Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, Şubat 2023 burçların kahve fallarına bakıyorum. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum ikizler ve yükseleni ikizler olanlar için fincanımı kapattım. Evet arkadaşlar, bakalım İkizler Burcu'nu Şubat ayında neler bekliyor. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Hacer'le Tarot kanalımda Şubat 2023 İkizler Burcu Tarot açılımı mevcut olacak. Açıklama bölümünde ve videonun sonunda kanalım mevcut. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar Şubat ayında 5'i görüyorsun. Ayın 5'i, 15'i, 25'i, beşli bir vakitte bir yola çıkma, bir başlangıç yapma isteğin olabilir. Evet, senin için doğru zaman, beşli bir vakit senin için daha doğru bir zaman. Önün açık. Artık o yola çıktıktan sonra sele serpe uzanabileceksin. Planlarını gerçekleştirdiğin için mutlu olacaksın. Ve insanlar senin yaptığın şeylerden ötürü şaşıracaklar sevgili ikizler. Ya gerçekten yok artık, daha neler. Senin farklı kişilikte ya da dengesiz olarak adlandırmalarını boş ver. Nedeni, sen adamına göre muamele, nabza göre şerbet veriyorsun. Ki en iyisini de sen yapıyorsun. Uzaktan bir haberim var. Bu haber seni neşelendirip gülümsetecek. Geçelim fincanımızın içine. Güzel isteklerin, dileklerin var. Önün açık, öyle diyeyim. Bununla birlikte sevgili ikizler, ben bunu biraz önceki videolarımda da söyledim. Yine söylüyorum. Mars retrosu bitiyor, bitti. Merkür retrosu bitti. Kötü tutulmalar yok. Rahat, temiz bir gökyüzü. İstediğiniz şekilde yeni başlangıçlar, yenilikler gerçekleştirebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Geçelim fincanımın içine. Evet. Aşk, sevgi olarak eline bir fırsat geçecek. Bunu değerlendirmelisin. Hem de iyi anlamda. Hani tüm düşüncelerini, kötü düşüncelerini kenara bırakma vakti. Birine derdini anlatmaya çalışıyorsun. Konuşma, görüşme söz konusu. Altılı <clears throat> sesim gitti. Çok pardon. Bir su içeyim. Altılı vakit senin için önemli. Gördüğünüz üzere. Evet. Bir insanla yüz yüze gelip sıkıntını paylaşacaksın, rahatlayacaksın. Ve ne olursa olsun adalet Şubat ayında senin için tecelli edecek. Yani istediğin ilahi bir adaletse, evet bunu duyacaksın. Mahkeme vesaire olayları var ise gerçekten senin için iyi bir yol alacak. Yeni adımlar atıyorsun. Önünde kim ne şekilde engel olursa olsun sen o başlangıcı yapacaksın. O adımı atacaksın. Evet, tekrardan Ufak tefek gözükse de insanlara dikkat et. Bak 3 ve 5. Sevgili Şubat ayında itibaren, yani Şubat'ın sonu Mart'ta da sarkabilir. 35 rakamını görüyorsun. 3 ve 5. 3 35 gün içerisinde sevgili ikizler hayatında büyük bir karar alacaksın. Bu karar seni etkileyecek. İyi bir süreç. Kocaman barış kuşun var ya bildiğin. Bak güvercini gördün mü? Şurada. Kanatlarını açmış sana doğru geliyor. Barışmak istediğin, yeni başlangıç yapmak istediğin ne varsa önün açık. Aklından bin bir türlü şey geçiyor. Karamsarlıklar, düşünceler, geçmişte yapılanlar, bunları kenara bırakma vakti. Kan bağın olan arkadaşın, akraban olabilir ya da gerçekten kalben sevdiğin birisi olabilir. Onunla ilgili bir görüşme, bir konuşma var, bir kalabalık ama yakınsın. Ön ayak olacaksın, yardım, destekte bulunacaksın. Her ne olursa olsun birçok haber, iyi ya da kötü isteklerin önüne doğru geliyor. Senin Şubat ayın güzel geçecek. Bunu tabii ki sen de istemelisin. Oturduğun yerden de ay güzel geçmedi, ah olmadı. Bak Hacer demişti de hiç de güzel geçmedi. Böyle düşünürsen zaten güzel geçmez. O pozitif enerjiyi çekmen gerekiyor. İstediğin birçok şey, güzel haber, iyilik, güzellik ayağına doğru geliyor. İş, kariyer, parasal konulara dikkat. Çevren tarafından dikkat çekeceksin. Ama bunu nasıl yapmış? Bu bunu nasıl almış? Allah Allah, şöyle de yapmış, böyle de yapmış. Bırak konuşsunlar. Aman dikkat ama. Tabii kimin ne olduğunu biliyorsun ama yine de dikkat etmekte fayda var. Tekrardan bununla birlikte sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar. İkili ilişkilerde biraz önce de dedim. Şuradaydı. Görüşmeler, konuşmalar söz konusu. Bir adım öne. İlişkim yok ya. Of. Yeni bir ilişki başlangıcı yapabilirsin. Çok güzel bir süreç. Bitmiştir. Yeniden tekrar aynı yola girebilirsin. Bir adım öne. Nişanlısındır, evlenirsin. Sevgilisindir, flörtsündür, sevgilisin vesaire vesaire. Bir adım öne götüreceksin. İlişki olarak bir şeyleri toparlamak yine sana kalacak. Sen istersen mücadele edersin. Sen zaten aşırı mücadeleci bir ruha sahipsin. Amaçların sana güç verecek. Merak etme. Bir şey yapmak istiyorsan gider alırsın. Ama yapmak istemiyorsan bin bir bahane, bin bir sıkıntı, bunları ortaya koyacak karakterdesin. Yani sen iste yeter. Bunu söyleyebilirim. Parasal konularda da iyileşeceksin iyi anlamda. Evet, gelelim tabağımıza. Bakalım sevgili ikizler, yükseleni ikizde olanlar, üçlü vakit senin için önemli. Kocaman 3 rakamını görüyorsun. Tekrardan isminde Y harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Kocaman göreceksin.
İsminde, soyadında bir görüşme, konuşma Şubat ayında söz konusu. İlişki, insanlar konuşabilir, evliliğin için, ilişkin için laf söyleyebilirler. Bak ne kadar istemeyen varsa da bir buluşma, bir görüşme, yani yükselmeler ikili ilişkilerde söz konusu. Yeni adımlar atacağına emin olabilirsin. Sen istersen kimse sana zorla bir şey yaptıramaz. Senin istemen çok önemli. Kalp kırıklıklarını temize çekme vakti. Karşı taraftan bir şeyler beklemeyi bırak. Sen en iyilerine layıksın ve bunu zaten ortaya koyacak kapasitedesin. İsteğin, dileğin tertemiz. Gerçekten ferahlayacaksın, elin bollaşacak, rahatlayacaksın. Bu süreçte kafanda o allak bullak ya da kötü diye adlandırdığın olayları geride bırakacaksın. Tekrardan bir dilek, bir istekte daha bulunabilirsin. Düşmanlarına dikkat. Çevrede seni izleyen, inceleyen insanlar var. Gerçekten fesatlık güden. Hani bizde karnı bükmek denir. Yaptığın şeylerden ötürü karnı bükenler. Ama gerçekten seni sevenler de söz konusu. Lakin bunlara da sinek bunlar değil, mide bulandırır. Dikkatli olmakta fayda var. Sana doğru birisi adım atacak. Yani kırılmış, incilmiş olabilir. İsminde S harfi var. Bak şurada göreceksin. İsminde ya da soyadında S olabilir. Kuyruğu var. Ş, S olarak yorumlamak istiyorum ama yani bir adım, köprüler yıkılmış ama o adım bir şekilde atılacak, öyle diyeyim sana. Evet sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, Şubat 2023 kahve falı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup yorum yapmayı unutma. Çok çok teşekkürler. Ve Hacer'le Tarot kanalımda Şubat 2023 İkizler Burcu Tarot açılımı gerçekleştireceğim. Bakalım açıklama bölümünde ve videonun sonunda kanalım mevcut. Desteklerinizi bekliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.